E Y T düzenlemesiyle ilgili vardı.
Efendim bizim seçim beyannamemizde bu konu var.
Evet.
Ayrıca milletvekili arkadaşlarımız bu konu üzerinde de çalıştılar. Hatta meclise bir de teklif de sundular. Yani ancak kırk dokuz milletvekiliyle bunu çıkartmamız mümkün değil. Bir de bunun şu anki maliyeti, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı iç ve dış sorunlar içerisinde ille de bunu çıkartacağız diyerek kimseyi kandırmaya da gerek yok.
Maliyeti.
Şu an için bunun çıkması mümkün değil. Hele hele seçime bir hafta on gün kala böyle bir popülist politikada uygulanmaz. Ama seçim sonuçları belli olur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kalıcı ve istikrar sağlayıcı bir güçle yoluna devam ederse bu konuyu da çözmesi için tavsiyelerde bulunabilir. Zaten talep de var ama şimdiye kadar hiç yürüyüş yapmayanlar şimdi Ankara'da, İstanbul'da yürüyüş yapıyorlar. İşte biraz evvel söylediğim erken emekliliği toplumsal hareketliliğin şeyi haline getiriyorlar. E bunun çözümü için tahrik etmeye gerek yok. Eğer seçimde netice alırsanız siz yapın. Sistemi değiştirecekseniz siz yapın. Ama yapamayacağınız bir şeyle toplumu hareketlendirerek gerginliği artırmanın erken emeklilikteki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, büyüklerimiz kimler ise sabırlı olmaları lazım. Türkiye'nin gerçeklerini göz önüne almaları lazım. Maliyetlerin ne olduğunu iyi hesap etmeleri lazım. Bunun karşılığı bir tarafta diyeceksiniz ödemeler dengesi açığınız var. Borçlarınız beş yüz küsür milyar trilyona çıktı. Şudur budur diye eleştireceksin. Sonra da erken emeklilikte mutlaka çıkartın diyeceksin. Kemal Kılıçdaroğlu kimi kandırıyorsun? Bunlara dikkat etmek lazım.